Herkese günaydın.
Şu videoyu kapatsan da.
Gördüğünüz gibi tarhana çorbası yapıyorum. Kahvaltı yapalı bayağı oluyor. Bu bizim Asya Kuş'ta öğle yemeğimiz olacak. Sıcak sıcak içeceğiz. Neden ağzına kadar? Çünkü bu yeni aldığım tencere setinin çorba tenceresi birazcık küçük. Şöyle gördüğünüz gibi kamerada birazcık büyük duruyor ama ben de ayarlayamıyorum yani, böyle birazcık <laughs> ağzına kadar oldu ama böyle. Bu arada şurada kahve var. Esra neden bunu yapıyorsun? Neden kahve içiyorsun diyebilirsiniz ama hamileliğim boyunca herhalde bir kere Türk kahvesi içtim. Böyle bir tane de bundan hariç ikisi bir arada, üçü bir arada içmiş olabilirim. Bu herhalde üçüncü kahvem da bir zarar olacağını düşünmüyorum.
O yüzden çok olabilir.
Beni kendime getirsin diye, çünkü bugün bir uyanamıyorum. Saatler sonra yeniden selamlar. Biz Asya'yla bir uyumuşuz. iki üç saat herhalde uyuduk yani, o kadar iyi geldi ki. Hatta bellidir. Bayağı bir şişmişim. <laughs> Sanki az şişmiş gibi. Ee, çok iyi geldi ya gerçekten. Geceleri işte editle falan uğraşıyorum. İşte gün içinde kendime pek vakit ayıramıyorum ya. Ne bileyim işte oturup bir şey izlemektir. E, internete girmektir falan filan. Bir şeyler okumaktır. O yüzden hani böyle edit derken, kendime vakit ayırma derken geceleri artık böyle iki üç gibi yatıyorum. Hatta dün akşam <laughs> Serhat birazcık kızdı bana. Dedi yani vücudunu bu kadar yorma, her gün video atmak zorunda değilsin. İki günde bir at, boş ver. Ben de dedim yani bu beni yormuyor.
Ver.
Nasıl ki sen oyun oynuyorsun, oyun oynayarak kafa dağıtıyorsun. O senin hobin. Bana da aynı şekilde video çekmek, video editlemek, işte yorumlarınızı okumak mental olarak gerçekten çok iyi geliyor. Yani bütün gün ev işi, temizlik, çocuk, hani bunların arasında sonuçta bu benim hobim. Yani ben öyle adlandırıyorum. Görüyorsunuz neredeyse akşam olacak. Hava kararmaya başladı. Mutfağa girdim biraz önce ne yapabilirim diye dolabı açtım. Sebze namına hiçbir şey yok. Ne pazara gidiliyor ne markete. Hani böyle büyük alışveriş için markete gitmedik ne zamandır meyve sebze almak için. Pişirmeye hiçbir şey bulamadım. Tavuk kalmamış, kıyma kalmamış. Valla ne yapsam diye düşündüm. Bir sonuca varamadım. Sanırım poğaçayı yapacağım. Kaç gündür yapacağım diyorum ya. Poğaça yapayım. Yanına mantı yaparım diye düşünüyorum. Çiğ köfte falan da var, böyle gün menüsü gibi bir şey. Çıtırı soruyorsunuz burada.
Gel bakayım.
Çıtır arkadaşlar <laughs> bizimle.
Çıtır yıkanacak mı?
Evet.
Şimdi mi?
Şimdi hı hı, kafesini temizliyor Sedat.
Çıtır.
Bir de şöyle.
Ben yeni dondurma
Oo maşallah. İşten geldi. Ben dedim yemi yok. Sonra tekrar gitti yem aldı.
Dur, Anne çıtır hediye göstereceğim.
Söylemeyi unutmuşum. Evet, göster hadi.
Çıtır ben bunu.
Kafesin de temizleniyor ha.
Baksana çıtır.
Hadi yine iyisin Çıtır.
Çıtır ben yeni doldurma aldım. Yala okuyayım.
<laughs> Nasıl çok komiksin.
Koy içine ama. Hadi bakalım.
Allah. Bu Çıtır benim kafamı çok seviyor. Hoppala. <laughs> Ben de poğaça yapmaya başladım bu arada. Hatta şurada mantım da var.
Anne!
Efendim.
Bak beni göster.
Tamam, seni göstereyim efendim.
Anne beni göster.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir cezve alalım. Bunu alalım.
Anne inek oldu.
Öncelikle mayayı eriteceğim.
Çıtır hep anneni seviyor.
<laughs> İzin veriyor musunuz ben bir yemek yapayım? Poğaçamı yapayım. Serhat'ı da çorba ısıtacaktım. Şöyle yapalım. Nerede? Hah.
Bak. Bak. Baksana.
Bakayım.
Aynadan bakıyorum.
Çıtır. Aşkım. Şimdi şöyle bir kabımı aldım. Burada şu ölçüyle normal klasik su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı süt, bir su bardağı su var. Bunları ocakta karıştırıp ılıttım. Şimdi şöyle kabıma döküyorum. Daha sonra şekerimi ilave ediyorum. Şöyle silme dört yemek kaşığı şeker. Poğaça öyle şekerli falan olmuyor yani, korkmayın. Mayanın aktifleşmesini sağlıyor. Poğaçaya böyle e, güzel bir tat veriyor. Daha sonra şöyle instant mayam var. Çok mu karanlık? Bir paket. Şimdi bunu atacağım. Açamadım. Neden açamıyorum? Senin açılacak yerin yok mu? Heh. Evet. Mayamı da attım. Şimdi şöyle tahta bir kaşık aldım. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunu böyle on dakika bekleteceğim. Aktifleşmesini bekleyeceğim. Ondan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim.
Hadi bakalım. Artık hamurumu yoğurmaya başlayabilirim.
Geliyorum.
Şöyle bir kapak kapattım. Bu çok iyi oluyor gerçekten.
Evet, kafamıza düşürebilir.
Bakar mısınız? Hamur kabarmış gibi.
Baba, sen düşecek mi?
Maya böyle fokur fokur olmuş.
Oraya bakıyor baba.
Şimdi malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şöyle bir su bardağı sıvı yağım var.
Ben onu alırım.
Bir tane yumurta var.
Bunu yumurtam vardı. İkisini ayırdım, sarısını. Bunu üstüne kullanacağım. Şöyle iki tanesinin beyazını da içine kullanıyorum.
Kalsın orada ya biraz. Biraz malzeme lazım.
Tuz koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz koyuyorum. Daha sonra un ekleyeceğim. Unumu da beş, beş buçuk su bardağı artık. Yani aşkım hangi bardağı aldın ya? Allah aşkına ölçü bardağımı aldın da kola koydun değil mi? Önce şu malzemeleri bir karıştırayım. Fösür fösür. <laughs> Fösür fösür ne ya? Fosur fosur. <laughs> Karıştırdım. Şimdi unumu ekleyeceğim. Bana bir çırak lazım. Birinci bardak. Hamurum yavaş yavaş şekil almaya başladı. Ben altı su bardağı koydum. Daha fazla koymayı düşünmüyorum. Biraz da böyle elime yapışsın. Öyle daha şey oluyor, puf puf oluyor. Şimdi bunu böyle güzelce yoğuracağım. Biraz daha ekleyebilirim. Şöyle. Hamurum gördüğünüz gibi hazır. Yumuşacık bir hamur. Şimdi şöyle kapağımı kapatıyorum. Ve bir tane battaniyeyi sarıp bir saat kadar bunu dinlendireceğim. Mayalanmaya bırakacağım. Umarım güzeldir. Hamurum mayalanırken ben de dedim ki size gelen kargoları göstereyim. Bugün Sedat gelirken işten son iki kargom geldi. Hepsi geldiği için ben de dedim şimdi size göstereyim hepsini.
Paketten.
Tamam, nereden gösterelim?
Paketten.
Bak nasıl?
Aa.
Önce şundan mı başlayalım? Şöyle. Bu hastane çıkışımız geldi. Bu şekilde. Bu üç yüz liradan yüz yirmi altı liraya düştüğünü iddia ediyor. yüzde yüz pamuk, güvenilir yerli üretim. Ee, yorumları da güzeldi. Desenleri falan da çok hoşuma gitti. Çok cafcaflı bir şey almak istemedim. Daha böyle sade.
Açayım
Evet, bunları yıkayacağız. Bunu açalım bence.
Aşkım.
Aşk. Aşkım.
Ben, ben de gösterebilir mi?
Heh. Gösterelim anneciğim, gel yanıma.
Göstereyim ben.
Göster hadi. Bakın gel ama bu tarafa gel.
Ver.
Bakın.
Kıvancın neyi?
Evet, Kıvancın.
Üstü. Kıvanç.
Dur, diğer, diğer parçalarını da gösterelim.
Dur ben göstereceğim bunu. Aa, bunu da göster.
Tamam. Bu da yeleği. Yeleğini de göster.
Aynısı. Bütün bütün filli.
Çok güzelmiş gerçekten. Gerçekten çok güzel, evet.
Bir sürüsü.
Daha sonra bu da pantolonunu da göster.
Bunun, onun hepsi. Onun, onları
Tamam dur bir dakika anneciğim. Şöyle bir dakika yavaş yavaş ben bir göstereyim.
ben de göstereceğim.
Şu da şöyle pantolonu.
Ne ben de göstereceğim.
<laughs>
Evet ben göstereceğim. Bakın.
Tamam, anladılar zaten. Şöyle şapkası.
Ha.
Eldivenlerini de göster. İkisini bir arada göster. Gel ama gösteremiyorsun galiba. Şöyle gel.
Bak şapkası.
Bakın evet.
Bu eldiven. Dur. Bu iki tane ev eldivenleri.
Bu, bu ne Asya sence?
Önlük. Bu da şapkası.
Bu da önlüğü. Bu da şöyle kısa kollu zıbını. Hadi onu da göster. Gel şöyle.
Kısa. Bak filli filli filli.
Kısa kollu.
Bak fil görüyorlar.
Bu da şöyle mendili. Ağız mendili var bir tane. Ağız mendili, omuz mendili. Mendil işte yani her yerde. Bir de şöyle cepkeni var.
Ben bunu alayım mı?
Her hastane çıkışlarında olduğu gibi.
Aa, ben şunu göstereceğim.
Evet, battaniyesi çok güzel. Getir battaniyesini gösterelim.
Ben göstereyim.
Ha şeyliymiş. Bu kafa kapatmalı. Getir. Gel onu da gösterelim.
Dur ben göstereceğim.
Tamam hadi gel. Göster kız.
Bunları ben alabilir miyim? Alayım mı bunları?
Hadi ama anneciğim videomuz çok uzamasın. Hadi sıkılır ablalar, çıkar videodan. Asya sen orada ne yapıyorsun ya?
Onları alacağım.
Alıp gitmeyi mi planlıyorsun? Bu da battaniyesi.
Dim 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 dim.
Şöyle, bir dakika anneciğim göstereyim ben tatlım.
Dim. Anne bana bak.
Evet çok güzel.
Bana baksana.
Çok beğendim.
Bana bak.
Çok tatlısın. Evet. İndirimde de bulduğuma sevindim. Gerçi ne derece doğru indirimler bilemiyorum onu. Daha sonra biberon aldım. Asya'da da Avent almıştım. Philips. Avent. Philips. <laughs> Philips Avent. Basma annem kırmızı.
Filit, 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 filit.
Ee, ona da böyle bir biberon almıştım. Ne olur ne olmaz diye ama hiç kullanmadım maalesef. Asya hiç mama içmedi. Hep memeciydi. Ama Kıvanç ne olur bilmiyorum. Son dakikaya bırakmak istemedim. Ne olur ne olmaz hani almak istedim o yüzden. Daha sonra e, Mustela'nın şu hem vücut hem saç şampuanından aldım.
Anne kusma şey.
Asya'da Sebamed almıştım. Bu sefer bunu aldım. İçeriği temiz, güzel diyorlar. O yüzden bunu aldım. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü çoğu çok annede gördüm bunu. Herkes öneriyordu. Ben de almak istedim ilk aylar kullanmak için.
Anne baksana.
Evet. Bunu da seksen yedi liraya aldım. Biraz pahalı. İndirimli fiyatı. Daha sonra ıslak mendil aldım. İlk zamanlar su pamuk yapmayı düşünüyorum ben de tabii ki. Ama sonra bu Sleepy'nin saf doğal organik diyor. Aa, kutusu da şey böyle e, hışır hışır değil. Böyle lif gibi. Değişik, kullandıysanız belki biliyorsunuzdur. Saf su bambu pamuk diyor. Yine bunun da çok güzel yorumları vardı. Çok satılan bir ürünmüş Trendyol'da açıkçası. Ben de denemek istedim. Sleepy Natural.
Anne bak önüme bak.
Bundan böyle aldım.
Anne önüme bak.
Süper. Bu kaç kutuymuş? Ee, on iki kutu yetmiş liraydı. Bu da yine yüz yirmi liradan falan düşmüştü galiba. Bu da böyle. Yeni doğan alışverişimiz, ufak bir yeni doğan alışverişimiz bu şekilde.
Araba kafama sığmıyor. Baksana. Kapı, kapanıyor mu?
Kapanmıyor anneciğim. <laughs> Ya fili çok tatlı. Bunu çok beğendim gerçekten.
Kulakları hareket ediyor.
Evet. Kulakları da var. Çok tatlıymış aynen.
Dur.
Bayağı beğendim bunu.
Bir şeye bakacağım.
Şöyle. Şöyle yakından da göstereyim. Tam olarak görmemiş olabilirsiniz.
Bir deneyeyim mi anne?
Şöyle malını göstereyim.
Anne sakın bir beni gösterme.
Hoppala. Yok, sana göstermeyeceğim annem, tamam. Çok tatlı fili.
Ben diyorum.
Ha yok artık. Yok artık sayın seyirciler.
Şaka şaka.
Bu kadarı da olmaz değil mi?
Şaka şaka dedi.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Hı hı.
Tamam. Kutuları topluyordum da markası şu eğer sorarsanız. Ve şurada hmm, gözüküyor mu? yüzde yüz natural anti alerjik diyor. Bakmak isterseniz ben beğendim yani. Hamurun hala mayalanmasını bekliyorum. Aldıklarımı gösterdim size. Ondan sonra yemek yedim. Bir tabak mantı yedim. Bugün evde sofra kurulmadı. Sedat geldi, çorba içeceğim dedi. Bir kase çorba içti. Asya mantı yedi babasıyla. <coughs> Ben de işte hamurdur, aldıklarımı göstermedir anca yedim yani. Şimdi kursam hala yanıyor. Salı ya da çarşamba kontrole gideceğim. Doktoruma söyleyeceğim. Sanırım bir şurup veriyormuş Gaviscon. Onu ben duymuştum. Artık ne verir bilmiyorum. Bir çare diyeceğim. Çünkü süt falan hiç hiç yani işe yaramıyor. Yeşil elma demişsiniz. Onu deneyeceğim yeşil elma alıp. Ay, yemek yemek iş. Bir de şey demişsiniz. Bebek saçlanıyor diye oluyor demişsiniz. Asya'da olmamıştı ki Asya saçsız doğmuştu neredeyse. Yani böyle tüy falan vardı böyle. Efendim annem. Yani bu bebeğin de çok saçlı olduğunu düşünmüyorum.
Civciv gibi doğmuştu.
Zaten bunun başka bir sebebi varmış yani. Zaten bebek plazentanın içinde. Geliyorum anneciğim bir saniye. Zaten bebeğin başı aşağı doğru. Yukarıda da olsa o hani koruma kalkanı var onun. Hani onun pek... Tamam anneciğim geliyorum.
Ee, şeyle alakası yokmuş, bebeğin saçlı olmasıyla. YouTube'dan bir tane doktor takip ediyorum. Siz de takip ediyor musunuz? Kaan Kocatepe. Üslubunu falan çok seviyorum. Ee, böyle sık sık videolar falan atıyor. İşte böyle bizim merak ettiğimiz saçma <laughs> soruları falan cevaplıyor. Böyle komik bir doktor bence. Onu falan dinledim. İşte hmm, ondan olmadığını söylüyor. Hamilelik reflüsü diye bir şey varmış. Hani sonuçta rahim büyüyor, mideye baskı yapıyor. O böyle hmm, yediklerimizin asidi boğazımızı yakıyormuş. Midem yanmıyor ama garip bir şekilde kursağım yanıyor. Kötü bir durum. Yani sebep oymuş. Efendim anneciğim.
Göstereyim.
Ne?
Ben göstereyim ki.
Tamam, geliyorum. Göster. Evet, hamurum mayalandı. Görüyorsunuz. Bir saattir falan duruyor. Bu kabım çok geniş olduğu için sanki böyle az kabarmış gibi duruyor ama çok derin bir kap görüyorsunuz. O yüzden bu benim için yeterli. Şöyle şurada kaşarlarım var. Kaşarlı yapacağım. Yarısını kaşarlı, yarısını sade yapacağım. Asya sade seviyor çünkü. Şöyle küp küp doğradım kaşarlarımı. Şurada sıvı yağım var. Elime yapışırsa diye. Bundan yardım almak için. Şimdi şöyle bir hamurumun havasını alıyorum. Gördüğünüz gibi indi. Bu şekilde hamurunuzun mutlaka havasını alın. Evet. Şu şekilde havandan bir parça kopardım. Şimdi şeklini nasıl yapsam acaba? Yuvarlak mı yapsam? Şu kaşardan şöyle alayım. Önce kaşarları yapayım. Şuraya kaşarlı yapayım, şuraya sade yapayım. Karışmasın. Şöyle hamurumu açtım. İçine şu şekilde kaşarlarımı koyuyorum ve kapatıyorum. Evet. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak. İsterseniz bu şekilde de kapatabilirsiniz. Hani birazcık böyle ucu açılıyor o zaman. O şekilde de güzel duruyor ama ben bu sefer böyle yuvarlak. Evet, poğaçalarım fırına gitmeye hazır. Yumurta sarılarını sürdüm. İçine bu elimi yağlamak için ayırmıştım ya, o biraz kaldı. Onunla karıştırdım. Üzerlerine sürdüm. Çörek otu, susam. Şimdi fırına atacağım. yüz seksen dereceye çalıştırdım bu arada önceden. Alt üst ayarda pişireceğim. Yani pişene kadar diyeyim. Yarım saatte mi pişer onu bilemiyorum. Bakalım.
Fırına. Poğaçalarım pişti. Böyle bir ilk sıcağı çıkmasını bekledim. Gerçekten nefis görünüyorlar. Bakar mısınız? Yumuşacık. İçini açalım beraber. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.